İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minun bil gayb. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri yuhud bir tarafa, diğeri hudavin, bahtiyar, diğer tarafa sülük eder, giderler. Hodbin adam hem hodgam hem hodendiş, hem bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler, zorba müdihiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz.'' Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müdihş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür, vicdanı azab içinde kalır. Diğeri Hudabin, hudaperest ve hak endiş güzel ahlaklı idi ki, nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehrayin, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler, herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisatı umumiye şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahzı asker için bir davul bir musiki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemiyle müteellim olmasına bedel şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın sururuyla mesrur ve müferrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer. Allah'a şükreder. Sonra döner. Öteki Adam rast gelir. Halini anlar. Ona der, Yahu sen divane olmuşsun, Batınındaki çirkinlikler, Zahirine aksetmiş olmalı ki, Gülmeyi ağlamak, Terhisatı soymak ve talan etmek tevhüm etmişsin, Aklını başına al, Kalbini temizle, Ta şu musibetli perde, Senin nazarından kalksın, Hakikati görebilesin, Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, müşfik bir melikin memleketi, hem bu derece göz önünde asarı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket, senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, ne nedamet eder. Evet, ben işretten divane olmuştum, Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Ey nefsim bil ki evvelki adam kafirdir veya fasıkı gâfildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumidir. Bütün zihayat firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, ruhsuz, müdhiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim, ezici, dehşetli evham, küfründen ve dalaletinden neş'et edip onu manen tazib eder. Diğer adam ise mü'mindir.'' Cenab-ı Halık'ı tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikirhane-i Rahman, bir talimgah-ı beşer ve hayvan ve bir meydanı imtihanı ins ve candır. Bütün vefeyat-ı hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. Vazife-i hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane, dadasız bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın, gelip çalışsınlar. Bütün tevellüdat hayvaniye ve insaniye ise ahz askere, silah altına, vazife başına gelmektir. Bütün zihayat birer muvazzaf, mesrur asker, birer müstakim, memnun memurlardır. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden nezamattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında seyyidi keriminin ve maliki rahiminin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuğba-i cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyle ise biz daima elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz.